Bu arada Cengiz'de ciddi bir kuvvetlenme var çünkü sene başında savruluyordu mesela. Mesela son maçta Cengiz'in böyle ceza sahasında tık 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 geçişleri falan oldu. Tabii ki biraz daha gerekiyor ama başlanır mı Cengiz'de hala soru işareti yani.
Peki sana bir şey itiraf edeyim. Sene başı ben Fenerli olarak Cengiz Beşiktaş'a gelse performansı çok iyi olur dedim. Arkadaş bana sövmeler. Sen ne yapacaksın ne Cengiz'i?
Ben hala şeyim bu arada.
Al Salih Uçan'ı
Cengiz'in
Kakalamaya çalışıyorsun.
istiyorsan tabii tabii.
ama öyleydi.
Cengiz mi kaldı? Neler neler.
Öyle bitmiyor. Fenerbahçe'de kadro dışı kalmış, gözden çıkarılmış bir futbolcuyu aldık abi.
Abi ama aldığım futbolcu da geçmişi kötü bir topçu değil yani Roma'dan.
Tabii canım.
Tabii buraya biraz gelince birazcık farklı hayata şey oldu.
Ama abi biz doyduk. Biz öyle futbolcuya
Bize Mourinho da yedi onu.
Tabii tabii. Net.
Ondan sonra ama
doyduk abi. Yani acaba tutar mı? Bu bizde Mario Gomez şeyi travması yani. Mario Gomez bir kere tuttu diye ondan sonra ay al Batshuayi'si, Pjanic'i, Dele Alli'si, Teixeira'sı, <laughs> Eric Bailly'si, belki dizimi iyileşecek yani.
Aboubakar da tuttu.
Anladın mı? Bu bizde Mario Gomez bizim her bir hayrımızın uzun vadede bize zararı dokunuyor. Galatasaray'a 5 attık. Ondan sonra belimiz yine doğrulmadı.